Birinci sorumuz var. Deltoid olarak verilmiş. AD'nin uzunluğuyla DC'nin uzunlukları birbirine eşit. Köşegen varsa burası diktir, burası 3'tür, burası 4'tür, burası 5'tir. Hızlı hızlı yazdık bakın, soruyu okuyoruz. ED'nin uzunluğu BE'nin uzunluğunun 2 katı. Buraya da 8'i yazdık. Bana diyor ki ABCD'nin alanı. Alternatifler. Her bir üçgenin alanı bulup toplarsınız. Bir yol. Şu bir yarımdır arkadaşlar. Bunu bulup 2 ile çarparsınız. 2 tane olduğu için diğer yol. Üçüncü yolda yüksekliklerin çarpımının yarısı. Yani şurası 6 birim. Burası 12 birim. Köşegenlerde kesiştiği için 2'ye bölüyoruz dedik. Yani dik çarp köşegenleri çarp 2'ye böl. Buradan da 12 birim, pardon, burası 6 olacak. 6 çarpı 6 36 birim kare santimetre kare dedim. Alan ABCD'yi sormuş. Ne yapıyoruz? Buradan arkadaşlar şöyle bir dik köşegen çizdim. Şöyle de bir köşegen çizdim. İkizkenar olduğu için 3 kök 2. Şunlar da bakın 45 45 gelecek. Burası 3 3 geldi mi? Geldi. Şurası da nedir? 4. Bu sefer farklı olarak şundan yapalım soruyu. Şu ve şunun alanlarını bulup toplayıp 2 ile çarpalım. Şuranın alan uzunluğu nedir? 7 çarpı 3 bölü 2. 2 tane üçgen olduğu için bunu 2 ile çarpıyorum. Sonucumuz 21 santimetre kare. BD'nin uzunluğu 8. O zaman 4 4 yazdım. Bana ABCD'nin uzunluğunu vermiş. Bakın bir de ne var? AB AD'ye eşit demiş. Burası 4 ise arkadaşım burası da 4'tür. Çünkü hem diklik var hem ikizkenar var. Tabanlar bölünmüş. Hikaye çok. Şu uzunluğun tamamına A dersem A çarpı 8 bölü 2 eşittir 48 ise köşegenlerdeki kesiştiği için köşegenleri çarpıp 2'ye bölüyorum. 4A 48 ise A buradan 12 geldi. 12'yi verdim. O zaman burası nedir? 8. Al sana dik üçgen ve sorulan yer hipotenüs. X kare 4'ün karesi artı 8'in karesi x buradan 4 kök 5 vardır. Alan ABCD demiş. Orta noktaları vermiş mi? Vermiş. Kural nedir arkadaşlar? İzleyeceğimiz yol köşegen orta nokta varsa ortala, yani tabanı çöz. Burası 4 ise burası 8. Şunu çektim. Burası 7 ise A'dan C'ye kadar olan uzunluğun tamamı nedir? 14. Köşegenlerin dik kesiştiğini biliyoruz. 8 çarpı 14 bölü 2'den 56 santimetre kare.
Devam edelim. Bakın burada A, B, C, D'nin alanı sormuş. Şu üçgenle bu üçgen birbirinin eşi olduğundan dolayı alanlar da eşit midir? Eşittir. Şunun alanını ben bulayım arkadaşlar. Alan bulma neydi? 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 3 kök 3 çarpı sinüs 120. Sin 120 kök 3 bölü 2'dir. Yani sin 60'a eşittir. Daha sonra bu arkadaşlar bakın S'e eşitti. Bana 2S'i soruyorsa ne yaparız? Buradan bunları çarpıp 2'ye bölebiliriz. Şunlar birbirini götürdü. 2 kere 2 4 gitti. Kök 3 çarpı kök 3 3. 3 de burada var 9. Bu 9'muş. 2S'i sorduğu için de A şıkkını işaretleyebilirim. Bakın burada ne var? E köşegenlerin kesişim noktası demiş. O zaman köşegenleri çizmek icap eder. Köşegenler nasıl kesişiyordu? Dik kesişiyordu. Dikten dik olursa ne vardır? Öklit vardır. A'nın karesi 4 çarpı 9. A buradan 6 geldi. Peki bana sorulan soru ne? Bana sorulan soru şu arkadaşlar. Buradaki neyin alanı? ABCD deltoidin alanı. Şimdi hesaplayalım. Burası 6, burası 4. Şurası kaç gelir? 36, 16, 2 kök 13 gelir. Yanlış yapmadım umarım. Yok. Ya da şunun da alanı hesaplayabiliriz diğer türlü. Şurası 2 kök 13 ise burası da 2 kök 13 müdür? Çünkü bunlar da aynı zamanda birbirine eşit geliyor. Şu üçgenin alanı bulalım. Bakın. 6 çarpı 13 bölü 2. Bir tane burada, bir tane burada olduğu için 2 ile çarpıyorum. Artı. Şuradaki üçgenin alanı bulup 2 ile çarpalım. 2 kök 13 çarpı 2 kök 13 bölü 2 çarpı 2. Bunlar da birbirini götürdü. Buradan 6 çarpı 13. Buradan 4 çarpı 13. Topladığımda 13 parantezini alırsam 6 artı 4 130 gelir. 7. soru. Bir deltoidden bahsetmiş. C köşesi BD boyunca katlandığında C noktası C üssü noktasına gelirken CBD üçgeninin ağırlık merkezi A noktası oluyormuş. Şimdi arkadaşım bunu şöyle bir katladığımızı varsayalım. Şuradan Burası C üssü noktası olsun. Bakın şuraya yazalım. C üssü BD üçgenin ağırlık merkezi A ise arkadaşlar şunu katladığımız zaman ikizkenar olduğu için bakın. Şuraya 2A, buraya A kadar gelir mi? Çünkü 2'ye 1 oran var. Şu uzunluk ne? 3A. O zaman burası nedir? 3A mıdır? Evet. Bunu da buradan yazdık. Bize ABCD'nin alanı vermiş. AC'nin uzunluğunu soruyor. Yapar mıyız? Gayet rahat yaparız. Dikten dik olduğu için Öklit var diyorum. Şuraya H dersem H kare eşittir A çarpı 3A. H buradan A kök 3 gelir. A kök 3. Burası da A kök 3. Peki bu deltoidin alanı nedir? 2A kök 3 çarpı 4A bölü 2'dir. Bunlar birbirini götürür. Buradan 4A kare kök 3 de 16 kök 3 yapar. 4'ler sadeleşir. Kök 3'ler gider. A buradan 2'dir. AC'nin uzunluğunu sorduğu için şu uzunluk yani 4A'yı soruyor. 4A'da ne yapar? 8'dir diyoruz.